Selamun aleyküm. Bugünkü videoda bu yeni çıkan yetenek destesiyle ben birazcık değiştirdim tabii bu desteği. Ee, birkaç el atacağız. üç el kadar atacağız. Bu arada video neden gelmiyor abi? Eridik bittik diyenler var. Ahmet'e buradan selam. Kesin izlemiyordur videoyu. Arkadaşlar video gelmeme sebebi benim bayağı yoğun olmam. Tamam mı? Videoları artık haftada bire düşürüyoruz maalesef. Siz çok izliyormuşsunuz gibi yorum yapmayın. Yani zaten yirmi izleniyor ama e, kardeşim. Haftada bir izlense ne olur? Yani haftada bir atacağız. Pazar günleri video günümüz artık. Ya bugünden sonra yani aslında. Pazar günleri başlıyoruz. Bugün cuma gerçi ama yani sorun yok. Sen niye mesela dört iksir attın benim minnacık bombacıma derler adama. Ben demiyorum, yanlış anlama ama derler ya. Şimdi hocam sen sağ tarafa bir şey atarsın. Tamam mı? Aynen öyle. Bak, hızlı git. O görmesin ama bak abi, eyvah eyvah. İkisi bir arada gördü bir de yani. Hiçbir işe yaramadı özellikle. Bu, bu, bu karttan nefret ediyorum arkadaşlar. Bu kart gerçekten e, şey bir kart. Söveceğim olmayacak. Onun için sövmüyorum. Sen, sen nereye geliyorsun sen? Sen nereye geliyorsun sen? Sen nereye geliyorsun? Dur orada. Vurma. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Bence iyi savunduk yine. Abi o kart aşırı büyük sıkıntı zaten. Yani o kartı alev topu atsak, Tesla atsak, evrimli kart topu atsak ölmüyor arkadaşlar. Evet. Ya vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Sıkıntılı bir eş, eşleşme aslında. Hatta oğlum Viper destesine benzer de bir deste oyun. Ya Allah yardımcımız olsun diyelim. Bir de fırını var. Onu tutturduk mu? Yok, tutturamadık. Çok güzel. Harbiden mükemmel ötesi bir başlangıç. Tesla'ya da yanlış attık. Bugün hiçbir şey yerli yerinde gitmiyor. Farkında mısınız? Bu arada arkadaşlar bu deste yani bu deste oynarken bir dört beş yaş falan yaşlanabilirsiniz, haberiniz olsun. on canla maç kaybetme mi dersiniz? Yok yirmi canla kule kaybetme mi dersiniz falandı filandı. Çok var, çok. Sen sola atarım. Oo, aslında büyük bir hata. Ama siz görmeyin be birader ya. Yani siz bir zahmet görmeyin yani, affedersiniz de. Oo bir dakika, mini Pekka falan attı oraya. Bu bayağı iyi oldu bu arada. Çok güzel bir hasar kitledik rakibe. O ona vurabilir, sorun yok. Aslında tamam. Herhangi bir derdimiz yok. Buraya bir çarpma gelecek. Hiçbir sorunum yok hala. Şuradan bir güçlü madenci bırakalım. Buradan sol tarafa gider. Soldan bir iksir miksir atarsa biz de sağ taraftan gireriz artık. Şimdi ufaktan bir köstebek. Bombacı. Özellik. Korumalar için hemen evrimli kar topunu bastım. Oy, tomruğu kaçırdı lan. Vurun lan biraz hadi. Çok güzel hasar kitledik. Aslında var özel ama özelliği basmıştık gerçi, dur. İşte şimdi asıl sıkıntı geliyor. Hocam buraya çıtır bir alev topu. Sonra bir de dev kar topu. Ee, güçlü madenci yetiş. Abi bağırınca kartlar yetişiyor. Çok garip değil mi arkadaşlar ya? Gerçekten bağırdığım zaman kartların yetiştiğini fark ediyorum. O kuleye vursun.
Tamam, vurduktan sonra bunu yaptık. Arkadan kamyon mamyon geçiyor. Kusura bakmayın artık arkadaşlar. Yani biraz fazla samimi olduk. Hocam burada ben agresif oynarım ya. Ne diyorsunuz? Ha hocamlar. Adam baya kötü bir tomruk kullandı. Pompacı. Pardon bombacı. Sonra özenti özenti diyorsunuz. Bombacı vur. Bir. Bir bir. Bir hadi bakalım. Çarpmanı at oğlum sen buraya. Tamam hemen sağlı bir köstebek. Adam bu arada kötü oynamasa kazanamazdık ha. At oraya onu da. Hadi. Oyu vurun lan. Oyu alıyoruz mu? Şu an alıyoruz, dur. Hemen çevir, hemen çevir. Hemen hemen hemen. Hiç hiç bekleme yapmadan çevirelim. Şöyle rakibe de iyi oyundu diyelim. Adam da gerçekten fena oynamadı. Böyle bir eşleşmeyi nasıl kazanamıyor bilmiyorum. Desteği iş yapıyor arkadaşlar. Desteği tavsiye ediyoruz. Şimdi hemen diğer rakibimizi bulalım. Bu arada ehliyet arkadaşlar dersleri bitirdim ama yani sıkıntılı hala. Bugün mesela son derste iki kere de kaldım dersten ama yani sınavda daha iyi performans göstereceğime inanıyorum. Çünkü bayağı iyi şeyler yaptık sınavda da. Öğrendim yani, sürmeyi biliyorum ama mesela işte bir yerde sinyal vermedim diye kaldım. İşte bir yerde ne bileyim çıkarken orta şeritten değil de sol şeride geçmişim direkt diye çıktım. Ee, kaldım pardon. Yalnız o ney? Kanka bu hiç hoş olmadı be, biliyorsun değil mi? Mesela ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam galiba, evet. Böyle avel avel hasar yiyeceğiz arkada. Oo, ona da tek yedik. Oh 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 oh. Kaç hasar geride başladık? bin iki yüz. Oo, bin altı yüz hasar geride başladık. Bir özellik basacağım. Buzcudan nefret. Yok abi buzcuyu... Bravo bravo deme. Bak antisin, hayvan gibi antisin. Bravo bravo deme. Bravo bravo deme. Ne yapayım oğlum senin şeyine ne yapabilirim mesela? Var mı aklında bir şey? Adamın mezarlığını atacak bir tane kartım yok lan. Adam bir de bravo bravo diyor. Vursa adam vur. Vur itin evladı vur. Çıkıyor. İt çıkıyor. Bir tık böyleli attım. Çünkü genelde direkt dibine atacağını düşünüp bir şeyler atıyorlar. Evet. Çalış. Bombacı sendeyiz oğlum. Bombacı vur o. Oy lan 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 bombacı bir tane daha vuraydın oraya be. Çok güzel vurduk aslında. Bir mezarlık gelir mi? Abi Tesla'yı biz yine yanlış. Abi yine mezarlık geldi. Ee? Yani ne yapacağız böyle bilmiyorum ha. Her bir de zehir mehir atıyor ha. Hiç utanmıyor da. Bunu yapmaya bu, bu hamleyi yaparken utanmadın mı lan? Oru... Allah'tan şu... Fır... Neyse küfür etmeyeceğim. Ee, Allah'tan bu fırına nerf geliyor arkadaşlar. Allah'tan nerf geliyor. Aslında aklımda bir hamle var diyecektim. Evet, aklımdaki hamle buydu arkadaşlar. Yani abi yalnız bak o da var. Ya birader bu kadar satmayın ya. Bu oyunu gerçekten bu kadar satmayın. Şu evrimli fırına ne yapayım ki oğlum ben? Ya bu, bu fırını nasıl kesebilirim? Zehirim yok, bir şeyim yok. Millet de alev topuyla oyna dedi bana. Eh, eh, hamlelere bak hamlelere. Püh. Abi topum da yok ki. Topum ya topum on dört level diye koymadım buraya. Tesla aldım. Tesla'da adam akıllı savunma yapamıyor. Tesla'da da bir cacık yok. Heh. Attığı şey bu yani. Bu kadar arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyor adam.
Bir de tahmin mahmin ediyor ya, deli olacağım ya. Yok arkadaşlar, yüzde yüz anti oldu, eşleşmeyi kazandı adam. Yapacak bir şeyimiz de yok. Yani buraya ne atabilirsin? Yaramaz geldi. Birazcık daha vursak bir ihtimal ama yok ya. Artık buradan zaten imkan yok. Yok abi, nasıl kazanayım? Şuraya bak. Ya zehirim olsa kazanırdım bu maçı. Bak biz mezarla hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Bak buz ruhu attın diyelim. İskeletler attın diyelim. Bombacı attın diyelim. Her biri birer tane vuruyor. Bir tane alan hasarı vuran kart yok. Mezarlık bu destenin yüzde yüz antisi arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yoktu yani. İşte ilk ikinci elden de atıyor. Şimdi de Mega Şövalye atacak. İddialıyım bu konuda, Mega Şövalye atacak. Bakalım. Oros Fabio Lima, Clash Brazil. Abi bak de... Evet. Arkadaşlar gördünüz. Yani görüyorsunuz ne kadar aşağılık, ne kadar ezik, ne kadar dandik bir oyun olduğunu görüyorsunuz zaten. Benim anlatmama falan gerek yok. Özellik yetişmeyecek de. Buz ruhuyla ana kuleme çekebilir miyim? Lütfen. Bak lütfen gel. Gelmeyeceksin değil mi? İt. Buraya gel. E bu sefer bu vuracak. Bu ne abi? Tamam, bize sağ kuleyi almışız da vermeyelim orayı. Yok abi, mini mini Pekka bir canla kule aldı arka. Abi ya dünyanın en garip başlangıcı falan. Sağdan köstebek kule alıyor. Sağdan mini Pekka kule alıyor. Orada bombacıyı yanlış attığımız... Lan ne rastgele atak yapma bak. Rastgele atak yapma. Asabımı bozma benim. Bu eşleşmeyi bir ara şeyle kazandım. Evrimli bombacı kilitledim rakibe. Yoksa kazanamıyoruz arkadaşlar. Köstebeği adam yedi iksirin kafasına zınk diye koyuyor. Zaten bir şey yapamıyor. Köstebek yani. Yani ne yapabilir? Ah geldi. Geldi. Gözümün nuru, başımın tacı geldi. Çiçeği geldi. Allah'ın belası kart seni. Tövbe tövbe. Burada biz niye böyle bir hamle yaptık? Gerçi yani bir şey değişmeyecekmiş, onu fark ettim. Ha, burada özellik basacağım. Neden olduğunu birazdan anlayacaksınız arkadaşlar. Birazdan inşallah anlayacaksınız yani. At da ona. Ona atlaman lazımdı biliyorsun değil mi? Vurma. Tamam, bombacıyı koruduk. Çok güzel oğlum, mükemmel bir defans bu arada. İşte bu desteğin en çok bu yönünü seviyorum ama arkadaşlar yani bunu bu yönünü seviyorum. Ben savunma yapmaya bayılıyorum ama böyle e, böyle güzel destelere karşı oynamayı da pek sevmiyorum açıkçası. Yani ikinci el hadi anti attın. Oğlum üçüncü elde bak lafımı bitirmeden Mega Şövalye attın zaten lan. Ayıp değil mi lan? Ha? Neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Kanka sen çok zeki gibi yapma kendini be. Yani belli hamlelerin belli yani, anladın mı? Average bir oyuncusun yani sen. Yani çok da bir şey değilsin. Kendine çok da anlam yükleme yani. Şimdi hocam alev topu gömerim burada. Hemen bir, bir şeyler çevirelim. Alev topunu geri çevirmem lazım çünkü. Ne alaka bilmiyorum ama çevirdim yani. Canım istedi çevirdim ama size mi soracağım? Pardon yani. Neyse. At köstebeği.
Vurma vurma vurma. Vurdu. Evet. Ee, vurma dedik, vurmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzeldi. beş yüz hasar yedik oradan. Tamam artık sen böyle şerefsizlikler yapma be. Ne diyorsun? Gelsene kanka sen şöyle be. Ne diyorsun? Bombacı. Kit lan oğlum. Çok güzel vurdun da burada biz yenildik galiba. Tamam hemen bir iskeletler. Atlamasın oraya. Kar topu. Kar topu. Hayır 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 hayır. Hayır no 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 no. No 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 no. Hak ettim, vurma. Vurma binici. Binici vurma. Allah'ım yardım et Rabbim. Rabbim sana geliyorum, Rabbim benim. Allah'ım lütfen yardım et ya Rabbim. Bu maçı çok kazanmak istiyorum. Çok. Vallahi çıkmam lazım. At mega şövalyeni. Tamam atacak megayı. Aha kilitledim mi? Oy! <laughs> İşte bu. Fabio Lima adam olacaksın. Clash Brezil isimli Orhan evladı seni. Of. Vallahi çok hak ettim bu maçı. O savunma neydi oğlum öyle? O savunma neydi öyle? Vallahi abi deste çok güzel de. Arkadaşlar görüyorsunuz yani girdiğimiz strese değmez. Ama deste gerçekten güzel bak. Desteği seviyorum. Ama bakalım bir ne kadar yenilmişiz, ne kadar kazanmışız. Görürseniz şu desteği saymam. Bu deste ne oğlum, ben niye böyle bir şey? Neyse. Yani aslında fena iş yapmıyor ama yani ne bileyim kraliyet devi falan oynamak varken bence bir tık zulüm gibi yani açıkçası. Ama deste yine de güzel arkadaşlar. <laughs> Tavsiye ediyorum. Aşırı zevkli bence. Yani maxladım, asla pişman değilim aslında. Yani şuna en az bir beş yüz bin altın falan harcadım bu desteğe. Bayağı bir kart max değildi. Buzrunu daha maxlayamadım zaten ama. Ee, onun haricinde deste bu şekildeydi arkadaşlar. Yani kullanmanızı tavsiye eder miyim? Biraz yaşlanmak istiyorsanız, böyle kendinize de hızlı destelerde güveniyorsanız bence bu desteği gayet de kullanabilirsiniz. Onun haricinde video bu kadardı arkadaşlar. Pazar günleri görüşmek üzere. Video saatleri on dokuz sıfır sıfır aynı olacak inşallah diyelim. Ee, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay amigos.